Selam. Bugün günlerden AVM gezintisi. Evet. Herhalde bir yıldır toplamda bu dördüncü gidişim olacak. Kimle? Bir bebek ve bir çocukla ve uyumayan bir bebekle. Şimdi hızlıca hazırlanmam lazım. Bakalım. Oo. Acaba gitmesem mi bilmiyorum. Birazdan vereceğim. Üstünde. Efendim anne. Saçımı yapacak vaktim yok. Anne topuzuyla gideriz artık. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Onu yemek yok. Heh. Maske taksak da muhakkak rujumuzu sürüyoruz. Rujsuz bir Esra düşünülemez. Dur kızım. Telefon trafiği. Efendim. Tamam. Tamam. Tamam, hadi bay bay. Hadi gidelim. Beni oralarda üzmek yok. Tamam mı? Aa, ne olacak? Bir şey olmaz herhalde. Yazcım inşallah bebek arabasında uyursun orada, değil mi? Bakayım o göz var mı sende? Yok.
Ama
Anneciğim, orada bak benim sözümden çıkmak yok, tamam mı?
tamam.
Birbirimize destek olacağız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Çünkü kardeşim biraz durmayabilir belki. Mutlu mutlu gezelim.
Okey.
Böyle.
Şimdi koş koş.
Hadi fırla. Girişte güvenlik bayağı yardımcı oldu sağ olsunlar, bebekli ve çocuklu görünce. Hemen HES kodumuzu gösterdik. Mina için, Mina 5 yaşında, Mina için kod istemediler. Rahat bir şekilde giriş yaptık. Biraz yoğun ama bugün sanki. Geçen geldiğimde daha bir boştu.
Evet, emzirme odasından bildiriyorum. AVM çok havasız olduğu için gezemeyeceğiz. Mina da çok susadı. Annem şimdi halledene kadar işte Starbucks'tan bir kahve alacağım, su alacağım, bir şeyler yapacağım. Ablam da aşağıdaymış. Bu arada ablam da bizimle geldi. Biraz dinleneceğiz çünkü gezilecek gibi değil. Perişan olduk maskelerle. Bir de çok havasız. Yani geçen geldiğimde bu kadar zorlanmamıştım. Hiçbir şey yapamadık ama gerçekten Pull&Bear'de, Stradivarius'ta çok güzel indirimler var. Bakamadım yani. Hiç böyle gerçekten pantolon deneyecek falan da halim yok. Yani zaten 3-4 sene önce, belki daha önce AVM olayını hayatımdan tamamen çıkartmıştım. Arada böyle işte tiyatrodur, gösteridir, etkinlik olduğunda geliyorduk ya da AVM'den almam gereken zorunlu şeyler oldukça geliyordum. Çok nadir. Gerçekten hani hiç mağaza gezmeyi falan da unutmuşum yani. Gezecek halim de yok. <laughs> O yüzden kahve içelim değil mi anneciğim? Oh, Minoş da burada.
Evet.
<laughs> Evet.
Bak burası, merhaba, burası çok kötü. Silah gibi bir yer.
Silah gibi mi? <laughs> Öpeyim. Oh.
Çok kötü hem de.
Şu balkona mı çıksak ne yapsak? Olabilir. Starbucks acayip kalabalık. Yani saat daha kaç? Saat 12.30 falan herhalde öğle arasında gelenler geliyor. Orada bile durmak istemedik yani. Kahve alıp hemen. Yani ödeme yaparken bile çok bunaldım. Gerçekten herhalde birkaç yıldır yine gelmeyiz AVM'ye. <laughs> Esra vardı bir de.
Esra Hanım o sizin. Demek ki elindeymiş.
Okey. Minacığım gel. Teyzen nerede?
Teyzem var. Teyzem dışarı çıktı.
Evet, eve geldik. Yemeğimizi yedik. Üstüne yazı uyuttum. Mina da şimdi arkadaşıyla oynamak için aşağıya indi. Site içerisinde oturduğumuz için, sitemiz de korunaklı bir site olduğu için aynı zamanda evden sitenin birçok yerini görebildiğim için Mina'nın arada bir arkadaşlarıyla aşağıda oynamasına izin veriyorum. Birkaç saatliğine. Öyle. Şunu anladım, gerçekten benim için eski hayat çoktan zaten geride kalmış. Bugün gerçekten alışveriş merkezinde olmak beni çok yordu. Hem ruhen hem bedenen inanılmaz yoruldum. O maskeyle AVM'de gezmek Yani ızdırap ya. Bilmiyorum, Allah gerçekten orada çalışanların yardımcısı olsun. Yani onları hiç düşünemiyorum. Yani eve nasıl geldik bilmiyorum. Günü de yedik yine. Saat 4'e 10 geçiyor. Şimdi ne yapacağım? Güzel bir kahve içeceğim tabii ki. Eskiden olsa güzel bir sigara içeceğim derdim ama sigarayı bıraktım. Ne kadar oluyor? Herhalde bir 15-16 ay oluyordur. Daha fazla ya. Yaz 9 aylık olsa dıt dıt dıt. Tabii 1 yıla, 2 yıla, 2 yıl olacak neredeyse. Bir 18-19 ay oldu. Neyse, teferruata gerek yok. <laughs> Güzel bir kahve içeceğim. Sonra akşam yemeğini planlarım. Bir de şu doğumdan sonra dökülen saçlarım çıkmaya başladı. Aşırı sinirimi bozuyorlar. Çünkü o kadar küçükler ki düzleştirsem bile hani böyle yatışmıyorlar zaten. Düzleştirsem bile muhakkak bir şekilde bir yerden kalkıyor. Çok mutsuzum. Yani çok sinirim bozuyor. Öyle. Şurada da bir tel ağarmış saçımla. Bu kadar. Şimdi kalkayım, işime gücüme bakayım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.